Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber, matematik geometri öğretmeni Cihan Irmak Bacacı. Bugün AYT geometrisinden çemberin temel elemanlarını işleyeceğiz. Çemberi tanımlayacağız ve onun içerisindeki bazı kiriş ve teğet uzunlukları ile alakalı ufak sorular çözeceğiz. Anlatımımız bu. Daha sonra çemberde açı uzunluk diye AYT konularımızın geometri babında gideceğiz. Şimdi ilk etapta demişiz ki çemberi tanımlamışız. Ne demişiz? Düzlemde sabit bir noktadan eşit uzaklıkta bulunan noktaların kümesine çember denir demişiz. Bu sabit nokta arkadaşlar çemberimizin merkezi. O eşit uzaklıkta çemberimizin yarıçapı arkadaşlar şurası. R. Şimdi O çemberin merkezi, O ile A arası çemberimizin yarıçapı, bunlar veriliyor. Yani çember arkadaşlar bir halkadan oluşmakta ve bu halka üzerindeki her bir noktanın şu şekilde gördüğünüz sonsuz tane nokta var. Her birinin sabit nokta olan merkezi olan mesafeleri eşit ve biz bu mesafe çemberimizin yarıçapı diyoruz. Hatta biz bu yarıçaplardan herhangi birini uzattığımız zaman toplam çemberi, yani full olan çemberi net iki parçaya bölecektir ve bu çizginin tamamına da gördüğünüz doğrusal olan şu iki tane R'nin tamamına zaten çap diyoruz. Şimdi bunun biraz daha detaylarına gelelim. Şöyle ki şimdi tek tek çember elemanlarını tanımlamışız. Şimdi O merkezi çember de deniyor. Kirişi tanımlamışız. Kiriş nedir? Bir çemberin farklı iki noktasını birleştiren doğru parçasına çemberde kiriş denir. Ki burada arkadaşlar zaten örneğinde vermişim şekil üzerine MN çizgisi. Yani kirişin mutlaka bir uç noktası çemberin üzerinde bir noktada, farklı bir N noktası da M'den farklı olarak bir N noktası ile birleştirildiği zaman biz bu çizgiye kiriş diyoruz. Sonra çap, biraz önce söylediğim gibi çemberin merkezinden geçen kirişe çap denir. Toplam farkındaysanız çap 2 tane R'dir. Ve çemberin içinde yazılıp çizilebilecek en büyük, en uzun kiriş bizim çapımızdır arkadaşlar. AB şekilde çap olarak verilmiş. Bu da tamam. Ondan sonrasında kesen. Şimdi kesen ne demişiz? Çember ile ortak iki noktası olan doğruya denir. Yani D2 doğrusunu düşünün burada. Bu bir kesendir. Yani bu bir doğru olduğu için sonsuza gider. Çemberi farklı iki noktada kesiyor arkadaşlar. A, K ve L noktaları olmak üzere D2 doğrusu bunun için bir kesen. O K ve L'nin yani D2 doğrusunun çemberin içinde kalan bölümü neyse burada KL, ona da biraz önce tanımladığımız gibi kiriş denir.
Dolayısıyla D2 doğrusu bir kesen doğrusudur. Sonra teğet en çok göreceğiniz çizgilerden birisi çemberde. Çember ile tek bir ortak noktası olan bu tek bir ortak noktada T noktası. Bunu şöyle daha rahat anlatabiliriz. Bir doğru ki burada D1 doğrusu. Üzerinde kaç tane nokta var arkadaşlar? Sonsuz tane. Çember halkası üzerinde kaç tane var? Sonsuz tane. Bunlar tek bir noktada birbirlerine değiyorlar. O değdikleri noktada gördüğünüz T noktası arkadaşlar. Biz T'ye teğet değme noktası diyeceğiz. D1 doğrusuna da teğet doğrusu diyeceğiz. Ve son olarak yay. Çember üzerine farklı iki nokta ve bu noktalar arasında kalan çember noktalarından oluşan kümeye yay denir. Burada birçok yay var. Örneğin M ile arkadaşlar N arası da bir yaydır. Örnek olarak verdiğimse şuradan başlayıp M'den başlayıp M, A, K boyunca uzanan da bir yaydır. Hatta çemberde açılarda şunu göreceğiz. Örneğin B noktasından başladık yaya. Gittik tekrar B noktasına geldik. Bu toplam çemberin yayı ve 360 derece ölçüsüne sahiptir. Derece türünden. Bunları da ileride açılarda göreceğiz. Şimdi çemberin temel olarak elemanlarını tanımlamış olduk. Şimdi kiriş özelliklerine gelelim. Şimdi arkadaşlar bizim O merkezi bir çemberimizde AB'de bir kirişimiz olsun. Şimdi ne deniyor burada? Bir çemberin merkezinden kirişe indirilen dikme, ki bu merkez O noktası kirişimizde AB kirişi olduğu için indirilen bir dikme. Bu dikme hem kirişi hem de kirişin kendi tarafında ayırdığı yayı iki eşit parçaya böler. Yani demek istediğimiz şu, farkındaysanız AB kirişi de burada iki eşit parçaya bölünüyor. APB yayı da şöyle görüldüğü gibi iki eş parçaya bölünmüş oluyor. Bununla beraber OP AB kirişine diktir. Yine AK ile KB birbirlerine eşit olarak AP yayı da PB yayına eşittir olarak uzunluk olarak da birbirlerine eşitler. Yani hem kirişi iki eşit parçaya bölüyor hem de yayı iki eşit parçaya bölüyor. Hatta ileride dairede alanda göreceksiniz. Şu bölgelerin alanları da birbirlerine eşit olacaktır. Bunun tersi de doğru bu arada. Yani bir kirişin ortasından dik çıkarsam kesinlikle çemberin merkezinden geçecektir. Bu bilgiyi de bilmemiz gerekiyor. Bununla beraber peki bu dikmenin iki eşit parçaya böldüğü nereden çıkıyor derseniz o da şöyle. Örneğin OA bir yarıçap, OB bir yarıçap. Bunlar çemberin yarıçapı ve eşit olduğu için orada OAB bir ikizkenar üçgen, tepe noktası O noktası. Tepe noktasından tabana dikme indirirsem o dikme daima iki eşit parçaya böleceğimden tabanı. Burada da AB kirişini iki eşit parçaya bölmüş oluyor arkadaşlar. Şimdi şu özelliğe gelelim.
Bir çemberin merkezinden eşit uzaklıkta bulunan kirişlerin uzunlukları da eşittir denmiş. Şimdi çemberin merkezi O noktası. AB ve CD kirişlerimiz var. Bu kirişler dikkat ederseniz en kısa mesafe olarak merkezden OH ve OP mesafeleri kadar uzaklıkta. Bu mesafelerde birbirlerine eşit verildiği zaman o zaman kiriş uzunluklarımız da yani AB ile DC de birbirlerine eşittir. Şimdi bu dikmeler örneğin gittikleri kirişleri iki eşit parçaya böleceğinden şu şekilde eşitliklerim oluşacaktır. Yani 4 tane eşit parça olmuş oluyor. Mesela şöyle bir özelliğim var. Ne demişiz? Bir kirişin uzunluğu çember merkezinden uzaklaştıkça küçülür. Mesela burada AB ve CD kirişlerim var benim. Farkındaysanız CD kirişi biraz daha aşağıda ve daha küçük duruyor. Bunun sebebi merkeze daha uzak. Ancak AB kirişi merkeze yaklaştıkça OH mesafesi yani azaldıkça o zaman AB kirişinin uzunluğu da artıyor. Zaten en başta ne demiştik? En uzun kiriş çemberimizin çapıdır zaten. Şimdi O merkezi çemberde OH özelliği tekrar edelim. OP'den daha küçük. Bununla beraber o zaman OP'nin gittiği CD kirişi tam tersi olarak OH'ın gittiği AB kirişinden daha küçüktür. Yani şu iki işaret daima birbirlerinin tersidir arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Yani bunun tersi de doğru tabi. Bir kiriş ne kadar diğerinden daha küçükse o kadar merkezden daha uzaktır. Evet. Çemberin temel elemanları olarak bunları anlattık. Şimdi adım adım sorularımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuz şöyle. Deniyor ki doğada düz ağaçların olduğu bir bölgede fotoğraf çekimi yapan bir fotoğrafçı çekimden sonra resmi bir daire içine almış ve merkezden eşit uzaklıktaki ağaçları işaretlemiştir. Şimdi mesela merkez şöyle olsun. Örneğin şu ağaç merkezden belli bir uzaklıkta. Diyelim ki bu ağaç da yine merkezden aynı uzaklıkta olsun. Şurası merkez olmak üzere. Şu dik mesafeler aynı. O zaman şimdi merkezden eşit uzaklıktalarsa o zaman kendi uzunlukları da birbirlerine eşit olacak. Deniyor ki ağaçların daire içindeki boyları biri 21 santim, birisi 3x eksi 6 olduğuna göre x nedir? Tek yapmam gereken 3x eksi 6'yı çemberin diğer ağacın daha doğrusu uzunluğuna eşitlemek. Yani 21'e. Buradan da 3x eşittir 27'den x 27 bölü 3'ten B şıkkı 9 santim bulunacaktır. Hemen ikinci sorumuza bakalım.
Bu da şöyle, mikroskopta mikrobik oluşumların incelenmesini yapan uzman daire şeklinde oluşumlar görmüştür. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunların çapını öğrenmek için bir tanesinin içinde çap doğrusu üzerinde merkezden 24 birim uzaklıkta bir çap uzaklıkta çap doğrusuna dik olacak şekilde 20 birim uzunluğunda kiriş çizmiştir. Şimdi bir tanesini alalım. Bunu bir çember olarak düşünürsek dışarıya çekiyorum şöyle daha iyi göstermek için. Merkezden 24 birim uzaklıkta şöyle merkez olsun. Şu mesafe 24 birim yapacak. Dik olacak şekilde 20 birim uzunluğunda kiriş. Şimdi AB uzunluğu 20 birimmiş. O zaman dik indirdiğime göre burayı da iki eşit parçaya böldüm kirişi. Buna göre mikrobik oluşumların çapı kaç birimdir demiş. Hemen bakalım. Farkındaysanız şunu çektiğim zaman şurada bir dik üçgen oluşuyor. Yalnız şuna dikkat edin. 10, 5'in 2 katı. 24, 12'nin 2 katı. O zaman burası 13'ün 2 katı, yani 26 santim olacaktır. Ancak bu oluşumların çapını sormuş. 26 yarıçap, bir 26 daha, toplamda A şıkkı 52 birim bulunacaktır. Bu oluşumların herhangi birinin çapı. Devam ediyoruz. Şimdi ne demiş? Yapılan havuz üzerinde derinlik farklarını belirlemek için düz çizgiler çizilecektir. A noktasından çekilen AB ve AC sınırlarını göstermektedir. Tamam. Sonra deniyor ki AC AB kirişinden daha uzun ve merkeze olan uzaklıkları x türünden verilmiş. Şimdi ben ne biliyorum? <coughs> Bir kiriş ne kadar küçükse merkeze olan uzaklığı o kadar büyüktür. O zaman 7x eksi 12, yani AB kirişinin merkeze olan uzaklığı büyük olmalı AC kirişinin merkeze olan uzaklığından, yani 12 artı 2x'ten. Buradan 2x'i sol tarafa atarsak 5x kalır. Eksi 12'ye attığımız zaman 24 olacak. Yani x 24 bölü 5'ten daha büyüktür arkadaşlar. Buna göre diyor ki x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri. Şimdi 24 bölü 5 4.8 gibi bir şey. Dolayısıyla 4.8'den büyük olup da en küçük olan tam sayı değerini istiyor benden. O da 5 santim olarak bulunacaktır. Şöyle bir soruya bakalım. Ne demiş? A merkezi çemberde C elemanıdır BD kirişi. BCA 45 derece. BC uzunluğu 700 birim, CD uzunluğu 300 birim. Şimdi A merkezi çemberin merkezinde duran bir kişi telefonda kullandığı taksi çağırma programında C noktasına şey yapmış.
Burada arkadaşlar sorunun devamı çıkmasa da bizden istenen AC uzunluğu olacaktı. Hemen onu bulalım. Şöyle ki şöyle bir dikme indirelim. Önce dikmemi indirdiğim zaman bakın burada 45 45 90 üçgeni oluşacak. Sonra bu A'dan C'ye doğru çekilip de BCD uzunluğu toplamda farkındaysanız 100 birim. Bunu iki eşit parçaya böleceğiz. 500'ü burası. 300'ü burada kaldığına göre şurası da 200 olacaktır. Dolayısıyla bu 45 45 90 üçgeninde A'dan BC üzerine H'e indirdiğimiz dikme de 200 olacak. İkizkenar dik üçgenden. O zaman AC uzunluğu 200 kök 2 olacaktır. Çünkü 45 45 90 üçgenin özelliği neydi? Dik kenarlar K, K ise hipotenüs onun K kök 2 katıydı. K kök 2 olacaktı. Dolayısıyla buradan da 200 kök 2 elde edilir. Benzer bir soru. Bu sefer yarıçapı istemiş ama. Şimdi deniyor ki O merkezi bir çemberim var. B, AC kirişi üzerinde bir nokta. İşte OB uzunluğu verilmiş 5 santim, BC uzunluğu 2, AB uzunluğu 8 santim. Çemberin yarıçapı kaç santimdir deniyor. Hemen bakalım. Birincisi O merkezden hemen bir tane dikme indiriyorum. Bu dikme AC'yi iki eşit parçaya bölüyor. Tamamı 10 olduğuna göre 5 birim ve 5 birim. Buraya kaldı arkadaşlar 3 birim. Şimdi farkındaysanız burada ne oluşuyor? Bir özel 3, 4, 5 üçgeni oluşmuş. İndirdiğim dikme 4 santim. Peki benden ne isteniyor? Çemberin yarıçapı. Mesela şu çemberimin yarıçapıdır. Burada tek yapmam gereken Pisagor teoremi. Yani R kare eşittir. 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25. Buradan da 41 olacağından çemberimin yarıçapı kök 41 C şıkkı olarak bulunacaktır. Evet, hemen gelelim. O merkezli çemberde ABCD eşkenar dörtgeni çizilmiş. Ne demektir arkadaşlar eşkenar dörtgen? Dört kenarı birbirine eşit olan bir paralel kenarda aynı zamanda köşegenleri dik kesişir ve açıortaydır. Şimdi AC ve BD köşegenleri çizilmiş. B ve D köşeleri çember üzerindedir deniyor. Neler biliyorum? Burası dik. Bu buna eşit olacak. Bu da buna eşit olacak. Zaten dörtgenin tüm kenarları birbirine eşit. Eşkenar dörtgenin kısa köşegen uzunluğu 18 santim. Dolayısıyla AC 18 ise 9 ve 9. Çevresi 60 santim. 60'ı 4'e böldüm. O zaman 15'er santim oldu. Şu şekilde her biri. Buna göre çemberin en uzun kirişi. Şimdi en uzun kirişi nedir? Zaten çaptır. Çap da burada BOD çizgisi. Bunların her bir dik üçgeni farkındaysanız hipotenüs 15. Bir dik kenar 9 12 olacak. 9, 12, 15 gün. O zaman burası da 12. En uzun kiriş 12, 12 daha 24 santim bulunacaktır. Şöyle bakalım. Dikdörtgen şeklinde bir cam parçası bir köşesinden sabitlenip döndürülecektir demiş. Tamam. Dikdörtgenin kenar uzunlukları 6 santim ve 8 santim. Bu da okey. Dikdörtgen döndürüldüğünde oluşan şekilde birbirine en uzak iki nokta arasındaki uzaklık nedir demiş.
Şimdi şu şekilde yapalım. Şimdi elimde arkadaşlar burası 6, burası 8'lik bir dikdörtgen var. Şimdi ben bunu farkındaysanız herhangi bir köşesi etrafı bir köşesinden demiş. Çünkü sabitlenerek döndürdüğüm zaman mesela şöyle de bir durum alacak. Bu dikdörtgenin durumu şu şekilde. Bu şekilde gidecek böyle. Her biri tekrar buraya gelene kadar. Şimdi bu dikdörtgende arkadaşlar en uzun iki köşe arasındaki mesafe bu dikdörtgenin köşegen uzunlukları olacak. Bir köşesi merkezde olmak üzere. Dolayısıyla farkındaysanız çok rahat bir şekilde 6, 8, 10 üçgeni oluşacaktır. Peki deniyor ki ama oluşan şekilde birbirine en uzak iki nokta arası bunun tam tersi olacağından, şuradan geçecek dikdörtgenin uzun kenarı olacağından 10, 10 daha aslında o çemberimizin yarı çapını istiyor. Çapını istiyor bizden. O da E şıkkı 20 santim bulunacaktır. Evet, şimdi şöyle bir sorumuz var. Deniyor ki AC ve BD çizgileri, daha doğrusu doğru parçaları birbirinin dik. Bundan sonra uzunluklar verilmiş. 12 santim, 4 santim, 2 kök 3 ve 8 kök 3 olmak üzere. ABCD noktaları bulunan hava gözlem istasyonu eşit mesafede olan bir gözlem istasyonu. Şimdi daha kurulmak isteniyor. Şimdi her birine A'ya, B, C ve D'ye kurulacak istasyon aslında şöyle. Bundan bir merkez çember geçecek. Şu noktalardan şu şekilde arkadaşlar. Ve o çemberin merkezini istiyor. Çünkü o merkezin, O diyelim, her köşeye A'ya, B'ye, C ve D olan uzaklıkları birbirine eşit olacak zaten. Şimdi bu istasyonun diğer istasyonun uzaklıkları, yani bu çemberin yarıçapını istiyor bizden. Şöyle bir dikme indiriyoruz. BD uzunluğu toplamda 10 kök 3. O zaman iki eşit parça böleceğinden 5 kök 3. Şuraya kalır 3 kök 3. Sonrasında şöyle bir dikme indiriyor. İndirirsek toplam AC kirişi 16 santim olduğuna göre şurası 8. Buraya 4 kalacaktır. Keza burası da 4. Zaten çemberimizin yarıçapı da bizden istenen de bu. Dolayısıyla Pisagor yapalım şuradaki dik üçgende. R kare eşittir. 5 kök 3'ün karesi 75. 4'ün karesi 16. Burada da 91 elde ederiz. Yani R çemberimizin yarıçapı A şıkkı kök 91 bulunacaktır arkadaşlar. Peki burada ne var? O merkezi çemberde denmiş. AB ve DC çizgileri birbirine paralel. Sonra AC, DC dik. Yani C açısı ve A açısı 90 derece olacak. 7 birim 24 birimlik mesafeler verilmiş. Ve DC 15 santim. Ödül töreninde kullanılmak üzere daire şeklindeki cam plaket yukarıda verilen ölçüler yardımıyla kesilecektir.
B ile D nokta arasında doğrusal bir şekilde kesme işlemi uygulanacağına göre BD uzunluğu nedir demiş. Şimdi şöyle yapıyoruz. Öncelikle buradaki mantık BD'yi şu şekilde bir dik açıyla getirmek. Yani dikdörtgen oluşturmak orada. Burası 24 santim yapacak. Bana şu dik kenar gerekiyor. Peki onu nasıl bulacağım? Bunu da şöyle yapacağız. Şimdi O ile B'yi birleştirirsek bu 7, 24, 25 oluyor arkadaşlar farkındaysanız. Sonra aynı şekilde şunu çekersem O'dan D'ye. Çemberin yarıçapı değişmeyeceğinden bu da 25. O zaman OC mesafesi 15, 20, 25 üçgeninden dolayı 20. OC 20 ise AO da 7 olduğuna göre burası demek ki 27 santim olacaktır. Şimdi son olarak şuraya da bakalım. Burası da 39 farkındaysanız. Şimdi şu noktaya K diyelim. D, K ve B dik üçgene baktığımız zaman 27 9'un arkadaşlar 3 katı. Yani ben bunu 3 çarpı 9 olarak yazabilirim. 39 da arkadaşlar 3 çarpı 13. Şimdi 3 ve 13 ve 9'a bakıyoruz burada. Bunların karelerini alıp önce bir Pisagor yapsam, yani 81 artı 169 desem buradan 250 oluşacaktır. Ki kök 250 de Pisagor'dan zaten 5 kök 10 çıkar. Şimdi peki ben üçgenimi kaça bölmüştüm arkadaşlar? 3'e. 3'e böldüğüm zaman 5 kök 10 çıktı. Tekrar 3'e çarpıyorum, genişletiyorum. BD mesafesi B şıkkı 15 kök 10 santim bulunacaktır. Böylelikle Pisagor daha detaylı yapmadan daha basit olarak işlemimizi halletmiş olduk. Ne demiş şimdi arkadaşlar? Lastik ile alakalı bir soru. Piyasaya satışa çıkacak lastik üretildikten sonra bazı testlerden geçmesi gerekmektedir. Geçtikleri testler sonucunda araçların türlerine göre ve kullanım amaçlarına göre araca hangi ebatta lastiğin takılabileceğini belirlemektedir. Buna göre derinliği 16, genişliği 64 santim olan bir çukura girmesi gereken bir araca kaç santim yarıçaplı lastik takılmalıdır denmiş. Şimdi ben şöyle bir lastik takacağım arkadaşlar buraya. Şöyle bir çember girecek. Yani buraya da girmesi gerekiyor sonuçta bunun. Dolayısıyla şöyle bir dikme indirdim. Burayı 32 32 diye böldü. Tamam. Sonrasında benim derinliğim, yani o çukurun yüksekliği 16 santim. Bana yarı çapım gerekiyor. Şu çizgiyi de çekiyorum. Bu da çemberimin, şu an lastiğimin yarıçapı. Sonra arkadaşlar şöyle bir dikme indiriyorum. 32 ise burası 32 olacak. Burası 16 olacak dikdörtgenden dolayı. Burası R eksi 16. İşte şurada Pisagor teoremi yapmam gerekiyor. Yani R kare eşittir R eksi 16'nın karesi eşittir 32'nin karesi diye. Şimdi burada Öncelikle arkadaşlar 16 ve 32'yi sadeleştirelim. Yani şöyle yapalım. 16 ile sadeleştirirsem birisi r eksi 1. Şu şekilde r, r eksi 1. Burası da basit bir şekilde 2 olacaktır. Şimdi burada bir Pisagor yapalım. Tekrar 16 ile katlarız r'yi bulmak için. Yani r kare eşittir r eksi 1'in karesi artı arkadaşlar 2'nin karesi 4. Yani buradan 2 tane r eşittir 5'ten r 5 bölü 2 çıkacak. Ama 16 ile sadeleştirmiştim. Tekrar 16 ile çarpıyorum bunu. Buradan da arkadaşlar sadeleştirse 8, 5 kere 8 40 santim bulunacaktır. D şıkkı tekerleğin yarıçapı. Evet arkadaşlar, son olarak şöyle bir soru çözelim. Deniyor ki A noktasında atıcı kendisinden 26 birim uzaklıkta olan B noktasına, yani çemberimin yarıçapı şu an 13 santim olarak görünüyor. Atış yapabilmektedir. Yaptığı atış sonrasında attığı cismin izlediği rota yukarıdaki yarım çember yayıdır. Yarışmalara katılacağı için atılan cismin bazı mesafe yerden yüksek ölçülmesi gerekmektedir. Buna göre A noktasından 18 birim uzaklıkta bulunan D. Şimdi 18 dediğine göre o zaman buraya 5 kaldı. 13'ten 13 5 daha 18 yapar. Buraya tekrar 8 koyalım. Uzaklığı D noktasında cismin yerden yüksekliği kaçtır demiş. Şuraya H diyorum arkadaşlar. Basit bir şekilde burada şöyle gördüğünüz çizgileri çekerek ve farkındaysanız çapı gören çevre açı pozisyonunda olduğu için bu açıda 90 derece yapacaktır. Kısacası orada öklit uygulayabilirim rahatlıkla. H kare eşittir. Bir taraf 18, 13 5 daha çarpı diğer taraf 8. Bu 144 yapar. H kare 144 ise H da yani C'nin zeminden yüksekliği de 12 birim bulunacaktır. Doğru cevabımız arkadaşlar E şıkkıdır. Evet arkadaşlar, çemberin temel elemanlarını işledik. Bir sonraki konumuz çemberde açılar. O konuda görüşmek üzere.